Herkese merhaba. Ukrayna ile ilgili sıcak haberleri tabii ki aktaracağım. Çünkü göstermiş olduğunuz ilgi için de çok teşekkür ederim. Öncelikle bir noktayı ifade etmek istiyorum. Sosyal medya şöyle bir karakter üretti. Mesela Ukrayna yenilse, Kiev ve bassa Rus ordusu ve ben bunları böyle anlatsam, doğal olarak, çünkü yaşanılan hikaye Rus ordusunun mesela Kiev'e girmesi ise bir grup insan bana şey diyor mesela, diyebiliyor. Sen Rus yanlısın, nasıl sen böyle böyle anlatırsın falan. Veyahut şu anda olduğu gibi Ukrayna ordusunun taarruzunu aktarıyorum. Ve bu taarruzu aktarırken de doğal olarak gerçekler üzerinden gidiyorum. Kimsenin yadsımadığı, tam tersine Moskova'da Savunma Bakanlığı'nın veya Kremlin sözcüsü Peskov'un onayladığı bilgiler üzerinden veriyorum. Bana diyorlar ki sen Amerikan yanlısı mısın, küreselci misin, şu musun, bu musun? Değilim kardeşim, ikisi de değilim. Ne Rusyacıyım, ne Amerikancıyım, ne Çinciyim. Hepsinin canı cehenneme, açık söyleyeyim. Ben Kuvayi Milliyeciyim. Ben bir tek yerde taraf olurum. Memleketimin meselesi tehlikeye girdiği zaman memleketim adına konuşurum. Ukrayna meselesinde de açık ve net söyleyeyim, bir milletin egemenlik hakları ve toprak bütünlüğüne dönük o millet kim olursa olsun, o millet kim olursa olsun ve kim yaparsa yapsın, bir milletin egemenlik haklarına ve varlığına dönük her türlü saldırıya karşıyım. Burayı izleyenler biliyor. Afganistan'dan kaçan Amerikalılarla da dalga geçtim. Değil mi? Veyahut Hafter gibi bir adamın Libya'da Trablus'u basmasına karşı çıktım. Hele hele 2020 yılında şanlı Azerbaycan ordusunun işgal topraklarını kurtarmasını, Ermenileri püskürtmesini büyük bir sevinçle karşıladım. Benim için kriterler var. Girmeyeceksin el alemin memleketine. Öldürmeyeceksin çoluğunu çocuğunu. Barajlarına, nükleer santrallerine füze atmayacaksın kardeşim. Konu bundan ibaret. Onun dışında ben bir tek Türkiye'nin adamıyım. Ben Türk milleti için konuşurum. Bana ne? Canları cehenneme hepsini. Çok mu faydaları var bana? Amerikalı kazansa çok mu mutlu olacağım? Rus kazansa çok mu mutlu? Bana ne? Yesinler birbirlerini. Olay budur benim açımdan. Ama şu anda Ukrayna ordusunun sürdürmekte olduğu harekat esasında açık ve net konuşalım, büyük bir küresel fay kırılmasıdır. Daha düne kadar Düne kadar, bu savaşa kadar dünya küresel sistem dengelerinde ikinci başat konumunda olan, Amerika'ya karşı en önemli denge unsuru olarak falan kabul edilen bazılarınca, ben öyle bir şey demedim, kabul edilen Rusya'nın bu hale düşmüş olması büyük bir küresel sistem değişikliğinin habercisidir. Efendim Rusya seferberlik üretir mi? 1.9 milyon adamıyla orayı basar mı? Savaşı büyük bir kıyamete dönüştürür mü? Bunların hepsi olabilir. Bunların hepsi olabilir ama benim görevim komplo teorileri üzerinden konuşmak değil. Ben burada sadece bugünün gerçekleri üzerinden konuşarak size faydalı olmaya çalışıyorum. Yoksa var. Yani UFO'ların Rusya'ya ihanet ettiğini söyleyen yerler de var bu YouTube'da. Yani uzaylılar Ukrayna'dan yana mı falan. Bunları da konuşanlar var. O yüzden ben realist olarak devam edeceğim. Şimdi Ukrayna'nın kurtardığı bölge toplamı 6000 kilometreye kareye vardı. Fakat hadi bu kurtarıldı. Bütün önemli şeyler, fakat gelişme şu sonucu verdi. Bugün itibariyle şunu görüyoruz. Rusya'nın Donbas cephesinin kuzeyi çöktü. Yani Ukrayna ordusu belirli bir oranda, çok yayılmak istediklerini de sanmıyorum ama belirli bir oranda Donetsk ve Luhansk'a dönük yeni bir harekatın aşamasına geldi. Şimdi bu bir çöküş müdür değil midir? Şimdi bir takım uzmanlar diyorlar ki ya Ruslar kurtarabildiklerini kaçırdılar. Şimdi Luhansk ve Donetsk'te yeniden yapılandıracaklar ve bu yeniden yapılandırmayla bir karşı atak gerçekleştirebilirler. Bu Ruslar için iyi niyetli bir yorum. Ben buna pek inanmıyorum. Niye? Gerçekçi olmak lazım. Çünkü Ruslar savaşın ilk bir ayında, özellikle de ilk 15 gününde verdikleri o büyük kayıplardan sonra savaşı Donetsk'e, Mariupol'e, Azak Denizi çevresine ve ne bileyim ben Harkov'a taşıdıklarında bu kadar büyük bir direnişle ve bu kadar uzun bir savaşla karşılaşacaklarını da tahmin etmemişler. Çünkü ellerindeki savaş sistemlerini ve mühimmatı inanılmaz rahat kullandılar. Şu anda Rusya Ayakta durabilmek, cephede ayakta kalabilmek için Kuzey Kore'den zırhlı araç temin etmeye çalışan, İran'dan SİHA temin eden, hatta gelen bilgilere göre Orta Asya'daki iki Türk Cumhuriyeti ile Tacikistan'dan Sovyetler Birliği'nden kalma gelişmiş savaş araçlarını talep eden bir ülke durumuna geldi. Kiev istihbaratının bildirdiğine göre yaşanılan bütün bu çöküşe rağmen Rusya bölgeye, yani cepheye gönderecek yeni asker bulmakta da zorluk taşıyor. Yeni bir asker gelmiyor cepheye. Böyle bir durum var. Şimdi sizin ekipmanınız gitmiş. Ordunuz çok ciddi kayıp vermiş, yerini dolduramıyorsunuz. Ve karşınızdaki güç de batıdan almış olduğu son derece gelişmiş bir takım sistemleri iyi kullanıyor. Bakın, bu Harkov taarruzu daha önce gerçekleşmiş, ufak tefek gerçekleşmiş fakat genelde Ruslar tarafından kolay püskürtülmüş Ukrayna taarruzlarından nerede ayrıldı biliyor musunuz? Ben hep anlattım size. HIMARS diye adlandırdığımız hareketli, yani mobil 70 kilometre menzilli topçu roket sistemlerinin cepheye intikalinden sonra 45 veya 40 kilometre menzilli Rus topçusu sustu. Rus topçusu sustuğu an siz ileri cephedeki askerinizi taarruza karşı koruyamaz hale gelirsiniz. Amerikalıların o HIMARS'ları Ukrayna'ya aktardıkları dönemde yapmış olduğum yorumlara dönün bir bakın. Ne dedim o yorumlarda? Bunlar cepheye intikal ettiği an Rusya'nın şu ana kadar saldırı ve işgal amaçlı kullandığı yoğun topçu ateşi susar dedim. Bakın susmuş. Öyle görüntüler geliyor ki cepheden pırıl pırıl hiç kullanılmamış Rus zırhlı birlikleri adeta kaçan Rus askerleri tarafından adeta Ukrayna'ya teslim edilmiş. İnsan en azından cephanesini havaya uçurur mesela. Yani akıllı bir ordu. Fakat görüntülerden gördüğümüz kadarıyla inanılmaz bir cephane bırakılmış Ukrayna ordusuna. Resmen. Yani bugüne kadar batıdan gelen cephaneden çok daha büyük bir cephane ve askeri malzeme şu anda Harkov saldırısından sonra Rusya tarafından Ukrayna'ya adeta hediye edilmiş. Bunlar normal değil. Böyle bir ordunun Donetsk'te, Luhansk'ta toplanıp yeniden bir karşı taarruza geçme falan gibi bir şansı olduğuna ben şahsen bu aşamada inanmıyorum. Ayrıca Kırım'daki panik de çok dikkat çekici, çünkü gelen bilgiler Kırım'da görev yapmakta olan askeri sivil Rus yetkililerin ailelerini apar topar ana kıtaya, ana karaya yani Rusya'ya gönderdikleri ve Kırım'da da çok endişeli bir bekleyişin olduğu yönünde. Niye? Hep anlattım bunları. Son saldırıda ele geçen 3 kent, Balakya, İzyum ve Luhansk, Rus lojistik sisteminin kilitlenmesine neden oldu. Rusya şimdi cephenin ötesindeki birliklerine bırak askeri mühimmatı, su bile taşımakta çok zorluk çeken bir yapıya ulaştı. O yüzden ilginç bir durum var. Ve bu ilginç durum devam ediyor ve birçok cephede Rusların o özellikle cephelerden yazan Rus askerlerinin anlattıklarından dev bir ordunun çok zor bir durumda kaldığı, karşı karşıya kaldığı yönünde. Benim anladığım kadarıyla bu işin sonunda Ukraynalılar Türklerle dost olmaya devam edeceklerdir. Bayraktar ailesine teşekkür ederiz. Fakat Almanya'yı hiç unutmayacaklar. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla bu kurtardıkları 6000 kilometre kare dahil ülkelerinin kurtarılmış bölgelerinde güçlü zırhlı birliklere ihtiyaçları var ve Almanya'dan Leopardlarla Marder diye adlandırılan tank ve zırhlı araçları talep ettiler ve Almanya bunu reddetti. Bu yani gerçekten Batı'nın kendi bünyesinde zaman zaman yaşadığı çok enteresan durumlardan biri olarak tarihe geçmiş vaziyette. O yüzden gördüğüm kadarıyla sonun başlangıcı mı, bu kadar çok erken konuşmak istemem mış gibi. Yani tabii ki Rusya hala daha büyük bir devlet ve hala daha güçlü bir ordusu var. Bütün bu anlattıklarıma rağmen bir karşı atak, bir karşı sürpriz veya çok büyük, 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 büyük yani nükleer tarzda bir meydan okuma olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ama şu anda gözüken tablo adım adım finale doğru gittiğimizi gösteriyor gibi. Hoşça kalın.